Ailemizden, arkadaşlarımızdan, iş ortaklarımızdan hayatımızın her anında hep destek, tam destek görmek isteriz. yirmi yılı aşkın deneyimimiz ve yapmış olduğumuz sayısız proje tecrübemizle geliştirdiğimiz hızlı, düşük maliyetli ve ihtiyaçlara özel hazırladığımız S A P destek paketiyle şirketinizin dijital altyapısına tam destek Çözümevi'nden. Bugün Çözümevi Destek Merkezi olarak S A P sistemlerinin sürekliliğinin sağlanması için iki yüzün üzerinde müşterimize Partner Center of Expertise sertifikalı destek hizmeti veriyoruz. Firmanızın destek hizmetlerini devralmadan önce firmanızın operasyonel yapısını, teknik altyapısını ve S A P sistemlerinde kullandığınız ürünlerin detaylarını inceleyerek detaylı bir aktarım çalışması planlıyor, ön analiz yapıyor ve bu analiz sonuçlarını sizinle paylaşıyoruz. Sistemlerinize ihtiyaç anında hızlı ve güvenli bir şekilde bağlanabilmek için mutabık kalınan gerekli bağlantı prosedürünü oluşturuyoruz. Tüm bu süreçlerin tamamlanmasıyla firmanızın destek hizmetlerini devralan destek ekiplerimiz bazen aniden çıkan bir hataya müdahale etmek için, bazen kullanıcı desteği sağlamak için, bazen de yeni bir ihtiyacın devreye alınması için çözümler üretiyor. Dahası var. Müşteri ihtiyaçlarını göz önünde bulundurarak geliştirilen destek modelleriyle S A P sistemlerinin kesintisiz olması hedeflenirken profesyonel destek ekibimizle iş süreçlerinizi de destekliyoruz. Destek konularının takibi için S A P I T S M sistemini kullanıyor. Her iki yılda bir S A P'nin Partner Center of Expertise denetiminden geçiyor ve daha iyi bir hizmet verebilmek için altyapımızı sürekli geliştiriyoruz. Şimdiye kadar duyduklarınız S A P desteği konusundaki yeteneklerimizin sadece küçük bir kısmı. Daha ayrıntılı bilgi için lütfen bizimle iletişime geçin. Şirketiniz dijital dönüşümüyle daha iyi, daha verimli ve daha karlı günler geçirirken teknik sorunlar sizin için sorun olmasın. Tüm iş süreçleriniz tıkır tıkır işlesin diye Çözümevi'nin destek ekipleri profesyonel çözümleriyle her zaman yanınızda. Çözümevi, daha iyisi, daha ilerisi için.